Tekrar ediyorum. Hangi motor dersen, hangi marka dersen asla cevap vermem. Ama ben motor almak istiyorum, Çin alsam nasıl olur diyen soran arkadaşlarıma al diyorum. Dıral Dede kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Çin malı motorlar. Çin malı tam da öyle bir yerde durdum ki bütün su kafama indi, yemin ediyorum. Şurada duralım. Çin malı motorları anlatacağım bugün. Bununla alakalı Facebook'a, YouTube'a, Instagram'a gelmedi. Attım şu anda ama siz yine bu hesapların varlığından haberdar olun. Takip etmeyi unutmayın. Çok soru geliyor. Bu sebepten dolayı da video çekmek istedim. Yani abi bütçem işte şu kadar. Yani küçük kısıtlı bir bütçem var. İşte Çin malı motor düşünüyorum ama herkes kötülüyor. Ne yapacağız? Alsak mı almasak mı? Ya şimdi şöyle bir şey anlatacağım ben size. Yani kendi hayatımla alakalı bir örnek vereceğim. Ben motosiklete Çin malı bir motosikletle başladım. Hatta markada verebilirim. Zelsun 200 GS, GYS mi öyle bir şey. Cross modeliyle başladım ben motora. 200'lük bir aletti. Çin malıydı ve çok kötüydü. Yani size bunu nasıl anlatabilirim ki? Yani gerçekten çok kötü bir üründü. Fakat ben ilk motorum olduğu için hiç o kötülükleri bana şey yapmamıştı yani, yadırgamamıştım. Çünkü iyi bir motorun nasıl olduğunu bilmiyordum açıkçası. Ve bana o turuncu 200 GYS, tam ismini de atıyor olabilirim ama yani fotoğrafını koyarım. Tipini de hatırlarsınız zaten. Yani bana böyle çok güzel geliyordu. Ta ki Japon bir motosiklete binesiye kadar. Japon motosiklete bindikten sonra aa dedim aga, burada bu işin içinde bir yanlışlık var. Peki ne yapacak? <coughs> Bütçesi kısıtlı olan arkadaşlar, Japon alamayan gariban arkadaşlar. <coughs> Hepimiz garibanız biliyorsunuz. Ama zorluyoruz yani, yapacak bir şey yok. Bende de biliyorsunuz şu anda Japon motor yok. Altımdaki MT-03'te tamamen ödünç, arkadaştan ödünç, uzun yola gidiyorum diye. Ben hani şu anki imkanlarım dahilinde Çin olmayan orta karar iki tane motoru sahibiyim. Hani Nasıl anlatılır bilmiyorum ama şimdi şöyle bir şey var. Ben hayatımda her şeye mutlulukla karşılayan bir adamım. Yani mesela atıyorum adama balık söylemişimdir. Bir restoranta gitmişimdir. Balık söylemişimdir. Adam bana et getirmiştir. Sinirlenmem. Aga koy eti de yeriz derim ben. Yani öyle sıkıntı yaratmam. Benim yani aslında bu birazcık da tamamen kişilikle alakalı bir problem diye düşünüyorum. Çin ve de Japon işinin bu kadar abartılması. Evet, Çin çok kötü. Hakikaten çok kötü. Dertli bir makine. Dertli bir yani olgu. Fakat işinizi görecektir yani. Ben işte ne bileyim Barkın abi gibi, diğerleri gibi sakın almayın demiyorum, diyemem yani. Sonuçta fiyatı belli. Size vereceği performans belli. Yani sen bir alete aynı CC'deki, aynı beygirdeki bir alete 10.000 lira verirken Çin'e 3.000 lira veriyorsan demek ki aradaki 7.000 liralık bir farka para vermediğin için çekeceğin sıkıntılar var demektir yani. Bu sebepten dolayı yani o 7.000 liralık sıkıntıyı çekeceksin. Fakat 3.000 liralık keyfi de alacaksın. Bak bu kadar basit. Ben Çin motoruyla başladım. Hiç de gocunmuyorum yani. Bu işi Çin motoruyla öğrendim. Daha doğrusu öğrendiğimi düşündüm. Bana kalırsa eğer elindeki bütçe buysa, kendini zorladığın zaman işte ne bileyim borca harca gireceksen, sıkıntı yaşayacaksan bence Çin motoru al aga yani. Hiç sıkıntı değil. Yani bunu neden kimse söylemiyor? İşte Barkın abi olsun, ne bileyim işte motorcu muhabbeti olsun, motor haydayan adam olsun. Kimse Çin motoru almayın diyor. Bana kalırsa alın gençler yani. Sonuçta şu bir gerçek. Dediğim gibi az önce de söylediğim gibi sen aynı silindirli, aynı CC'deki motora 3000 lira verirken Japon'a 10.000 lira veriyorsun. Arada bir 7000 lira nerede? Yani bu fark niye veriyorsun? Niye vermiyorsun? İşte tamamen o kalite farkından kaynaklanıyor. Hakikaten sıkıntı çekmeyeceğinizin, ya yine de çekersiniz ama bir Çin kadar sıkıntı çekmeyeceğinizin garantisidir o 7000 lira fark. Fakat 3000 liralık da keyif alacaksınızdır. Bu kadar da basit. Sonuçta iki teker mi? İki teker. Yani bana kalırsa alın. Lakin şöyle de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Az önce bir örnek verdim, zannedersem havada kaldı. Dedim ki ben restoranta gittiğimde balık söylediğimde et gelse bile tamam lan o yerim ben bunu diyen bir adamım. O yüzden Çin motor bana hiç koymadı. Fakat eğer sen böyle değilsen, yani bazı şeylere razı değilsen Çin motoru alıp motor zevkini de öldürebilirsin. Yani motorun öyle bir şey olduğunu düşünebilirsin. Bu sebepten dolayı sıkıntı da yaşayabilirsin.
Motordan soğuyabilirsin. Motordan nefret edebilirsin. Lan motor böyle bir şey mi dersin? Hani bu sebepten dolayı eğer kendine güvenmiyorsan bence para biriktirmeye devam et. Hani bir sene sonra al ama Japon al. Ama yok. Ben yetinmesini bilirim aga. Kendimi küçük şeylerden mutlu etmesini bilirim diyorsan vallahi hiç düşünmeden Çin al derim ben yani. Tamam, sıkıntı çekeceksin. Kaldı ki her sıkıntı çekmen sana motorla alakalı bir şey de öğretecektir. Ben motor aksamıyla alakalı hiçbir şey bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum bak. Ama Çin motorları sayesinde ben motoru indirip kaldırmasını öğrendim. Neyin ne olduğunu öğrendim. Çünkü devamlı arıza veriyor yani. Tamam mı? Öğreniyorsun. Öğrenmek durumundasın. Artık ustaya para vermek istemiyorsun. Sen kendin yapmak istiyorsun ve öğrenmek durumunda kalıyorsun. Bu da bir avantaj. Çin motorunun avantajı. Ucuz olmasının yanı sıra. Dediğim gibi ses nasıl detone oldu fark ettiniz mi? Dediğim gibi eğer param yok, ben Japon motor alamam, Çin motoruna ne dersin abi dersen bence al aga. Bak net söylüyorum. Hiç problem değil. Bence al. Sıkıntı değil. Oh vallahi rüzgarımı da kesti. Çok güzel oldu. Otobüsün arkasından arkasına böyle yaldır yaldır gideyim. Yani hangisini tavsiye edersin dersen hiçbirini tavsiye etmiyorum. Bak net. Çünkü nasıl mal olduğunu biliyorum. Nasıl sıkıntılar çektiğimi kendim biliyorum. Lakin paran ona yetiyorsa ve sen bu iki tekerleğin zevkini almak istiyorsan bence al. Kaldı ki ben <coughs> Çin motorlarının ülkemize girişi sayesinde motoru sevmiş bir adamım. O yüzden Çin motorlara asla kötü söz söyleyemem. Evet kalitesizdir ama benim motosiklet sevmemdeki en büyük yegane temel odur. Çünkü benim de param yoktu. Ben de motor alırken param olmadan böyle kıt kanaat paramdan biriktirerek aldığım bir motordu Zelsun. Bana öğretti motoru. Ha belki öğretmedi. Daha sonraki motorlarıyla öğrendim ben. Çünkü o cross'tu, böyle değişik bir şeydi. Daha bayıra çıkmadan şehirde kullanıyordum ben onu aptal saptal. Bilmiyordum çünkü. Ama dediğim gibi iki tekerlek sevdasını bana o kazandırdı. Sonra da gittim Japon aldım. Bu arada o Zelsun'la da ben baya baya bir yol yaptım yani. Ha. Öyle uzun yollara falan da gittim. Sadece şehir içinde de kullanmadım. Bayağı iyiydi. Sonra bir trafik kazası geçirdikten sonra bizim peder, anne toplaşıp satmışlar motoru. Öyle bir durumdaydı. Sonra bak aldığım ikinci Çin motoru da yine parasızlıktan almıştım. Megelli.
Aga, Megelli hayatımda bir kere yolda kaldım. O da Megelli ile kaldım ama öyle böyle yolda kalma değil. Hani bildiğin motoru komple baştan yaptık biz. Ki çok yakın bir arkadaşım değil mi? En yakın arkadaşımın nikah şahidi olarak gidiyordum. Gidemedim. Düşün yani. Gidemedim. Gidemedim. Çünkü motor silindir parçaladı. Kol kırdı. Kapak kırdı. Her şeyi yaptı yani. Bu sebepten dolayı Çin motorlardan o saatten sonra dedim ki param olmazsa asla motor dahi almayacağım. Yani Çin dahi almayacağım. Fakat dediğim gibi eğer senin paran yoksa, daha genç bir kardeşimsen, gel aga gel. Genç bir kardeşimsen ben sana Çin motorunu tavsiye ederim yani. Net. Ha, tekrar ediyorum. Hangi motor dersen, hangi marka dersen asla cevap vermem. Ama ben motor almak istiyorum, Çin alsam nasıl olur diyen soran arkadaşlarıma al diyorum, al diyorum. Bu kadar basit. Neyse, daha fazla laf uzatmayayım. Yavaş yavaş programı kapatayım. Her salı YouTube'da Dıral Dede kanalında yeni videolar var. Takip etmeyi unutmayın. İnşallah yağmurdan çamurdan çok böyle bulanık görüntüler çıkmamıştır. Diğer YouTube kanalımın dışında işte Facebook, Twitter, Instagram, özellikle Instagram'ı çok seviyorum. Instagram'dan fotoğraf paylaşmasını çok seviyorum. Bu sosyal medyada, diğer sosyal mecralarda da beni takip edebilirsiniz. Yani kanalıma abone de olun. Keyifli şeyler yapacağız. Hep beraber keyifli şeyler yapacağız. Bunu da unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum.
I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked.